Merhaba değerli arkadaşlar, herkese iyi akşamlar diliyorum. Borsa İstanbul'un önümüzdeki haftaya başlangıç itibariyle nasıl bir başlangıç yapabilir? Bunun senaryolarını çizmeye ve analizini yapmaya çalışalım. Öncelikle şunu ifade edelim. Borsa İstanbul Cuma günü, yani geçen hafta zaten komple realizasyonlu bir haftaydı. Geçen hafta bu bölge karar bölgesiydi. Önceki videolarımızda ifade ettiğimiz Borsa İstanbul karar noktasında ve bu açıdan oldukça temkinli olmakta fayda var. Trendin üstüne atması demek yeni bir trendi oluşturacağı. Ancak bu beklenti içerisinde olmadığımı, trendin altında kalması demek ise trendin alt desteklerine doğru çekileceğini anlaşılması gerektiği, bu açıdan öncelikle bin dört yüz kırk bölgesini düzeltiyorum. Öncelikle bin beş yüz kırk bölgesini, daha sonra da bin beş yüz kırkın altında bin beş yüz yirmi bölgesinin stop bölgesi olarak takip edilmesi gerektiği, bin beş yüzün kırılması ile satışların sertleşeceği ve çok tahtaların realize olacağıyla alakalı analizimizi yapmıştık. Bir hafta içerisinde genel rapor mahiyetinde endeksin bu stop noktalarını çalıştırdığı, destek bölgesinde de daha önce değmiş olduğu bin dört yüz kırk, bin dört yüz elli, bin dört yüz kırka kadar inmese de bin dört yüz ellinin destek bölgesi olarak, ara destek bölgesi olarak çalışabileceğini, bu aynı zamanda bakın orta uzun vadeli yükselen geniş açı, bakın genişleyen üçgenin direnç bölgesiydi ve o bölge bin dört yüz bölgesi iki bin yirmi yılının sonlarına doğru geçildikten sonra şimdi o bölge destek bölgesi olarak çalıştı. İkidir de bu bölge tutuyor. Ben yine bir miktar tutacağını, birkaç günlük bir tepki hareketinin bu bölgede oluşabileceğini düşünüyorum. Zaten bir anlamda burası son kale. Eğer burasını kıracak olursa endeks komple maalesef ikili tepe görüntüsü içerisinde bir realizasyonun devamı mahiyetinde hareketler gelir. O açıdan kısa süreli de olsa bir tepki hareketinin bu bölgede makul olduğunu söyleyeyim. Tabii bu tepki hareketinde yurt dışının seyri de çok çok önemli. Yani ben bizim endeksin normalde tepkiye hevesli olacağını düşünüyorum. Çünkü çok tahtaların ciddi hasar aldığını, Bollinger Bantı'nın altına kadar sarktığını, hatta bantın dışına çıktığını fiyatların görüyorum. Dolayısıyla normal koşullarda yüzde doksan doksan beş oranında fiyatların bantın içerisinde hareket etmesi gerektiği istatistiğinden de yola çıkarak, yani istatistik olarak yüzde on ihtimalle ancak düşmeli, yüzde doksan ihtimalle ise bantın içine doğru en azından bir tepki mahiyetinde hareket yapmalı. Normal standardı bu. Ancak nasıl yukarıya doğru çıkarken bantın üstüne üstüne atıyorlarsa, aşağı düşen trendler oluştuğunda ya da kırılıma iyice karar verdiklerinde diyelim, dünyada da benzer bir sıkıntıların devamı söz konusu olduğunda bantın sınırlarının dışına çıkılması aşağı ya da yukarı, negatif durumlarda aşağıya, pozitif durumlarda yukarıya çıkması son derece normal diye değerlendirelim. Bunlara aşırı fiyatlama deniyor arkadaşlar. Dolayısıyla böyle bir aşırı fiyatlamanın olduğu dönemden mi geçeceğiz? Önümüzdeki hafta o açıdan yine kritik olan haftalardan bir tanesi. Ancak şunu söyleyeyim. Yani şu bölgeye göre oldukça ucuzladı tahtalar.
Normal koşullarda bin beş yüz seksen, bin beş yüz altmış, bin beş yüz seksen, buradan bu tarafa endeks yüzde altı düşmüş olmasına rağmen çok tahta yüzde on beş, yüzde yirmi düştü hafta boyunca. yüzde yirmi, yüzde otuz düşen tahtaları da biliyoruz. Neticede tahtaların geneli ucuz bölgeye doğru çekilmeye başladılar. Ancak birçok tahta yeni sat verdi arkadaşlar. Yani göstergeleri sat tarafına yeni geçti. Dolayısıyla göstergelerin sat tarafına geçmiş olması demek bundan sonra her yükselişin, bundan sonra düzelene kadar, göstergeler düzelene kadar her yükselişin bir anlamda satış fırsatı olarak değerlendirileceği anlamına geliyor. Yani ben tepki derken yeni bir trendten bahsetmiyorum. Adı üstünde tepkiden bahsediyorum. Bakın burada düzeltmeleri ifade ediyorduk. Yani her geri çekilme bir düzeltme şeklinde ve alım fırsatı olarak değerlendirilmesi gerekirken burada da tam tersi, her yukarı doğru ataklar bir anlamda satış fırsatı olarak değerlendirilebilir ve zayıf kalabilir tepkiler arkadaşlar. Ben tabii bu yurt dışı piyasaların belirgin olacağını yine üstüne basa basa belirteyim. Saatliklerde baksak ne görürüz? Acaba bir umut var mı diye bakayım. Saatliklerde işte az önce söylediğim bin dört yüz elli bölgesinin önemli bir destek olduğu, bin dört yüz kırklı rakamlara değdikten sonra oldukça sert bir şekilde piyasanın yukarıya doğru alındığı ve bir trade mantığı çerçevesinde yirmi bir E M A'ya her vurduktan sonra da yirmi bir E M A ortalamasını her vurduktan sonra da aşağı doğru fiyatların baskılandığı görülüyor. Şimdi yine yirmi bir E M A bölgesindeyiz. Yani eğer ki pazartesi yarın yurt dışı çok negatif olmazsa biz yirmi bir E M A'nın üstüne atma çabası içerisinde oluruz bu destek bölgesinde. Ama gece vadelilerde, Amerikan vadelilerde ki Cuma günü oldukça dipte kapattı. Hatta en dipte kapattı. E, orası da aslında dipte kapatmış olmasına rağmen özellikle Dow Jones falan bugün yapmış olduğum analizde bir destek arayışı içerisindeydi. Yani negatif bir açılış olmazsa bizim açılışımıza doğru e, piyasa tekrar bir dibi yoklasa da e, tepki hareketi içerisinde olacaktır. Peki bu tip hareketlerde nasıl davranmalı yatırımcı derseniz e, genelde şöyle olur. İşte her yukarı çıkışta o malda kalan oyuncu fiyatlardan yararlanır ve yukarı tepkilerde elini hafifletir arkadaşlar. Genelde oyuncuların yaptığı şey budur. Bir de çok düşen tahtalar varsa onlar da kısa süreli trade'ler edilir. Peki işler nasıl düzelir derseniz işler arkadaşlar şöyle düzelir. En azından tepkinin devamı mahiyetinde. Bakın şurada şu yeşil çizgi yirmi bir E M A'nın göstergesi. yirmi bir E M A'ya vurur. Endeks vurduktan sonra geri gelir. Hatta normal koşullarda şuradaki süper trend, eğer öyle bir tepki gelecek olursa süper trend ve biraz da üstü bin beş yüz bin beş yüz yirmili rakamlar hedeflenebilir. Ancak buradaki hedef Değdikten sonra tekrar realizasyonun gelme ihtimali var arkadaşlar. Buradaki gibi e, uzun soluklu bir tepki e, artık zor. Onu söyleyeyim. Burada üç haftalık bir tepki oldu. Ha, olmaz demiyorum. Piyasa bu. İsterseler e, hem bizim piyasayı hem dünya piyasalarını bu şekilde ayakta tutarlar. İsterseler ise buradaki dalganın devamı mahiyetinde yeni dalga yaparlar. Şu an için e, tutuyorlar. E, burada negatif olan şey şu. E, maalesef yatayda kaldı. Yani yatay olması kötü. Bu tepki eğer ki yukarıdan gelmiş olsaydı, özellikle bin dört yüz altmıştan bin dört yüz seksen kırılmasaydı piyasaların güçleneceğiyle alakalı bir yorum yapabilirdik. Yani V'nin üst bacağı daha yukarıda olurdu. Ancak bu, bu şekilde yatay kalmış olması riski artırıyor birincisi yapısal anlamda. İkinci risk de bunun devamı mahiyetinde gelecek olan bir tepki olursa şöyle bir hareketi de beraberinde getirir. Peki kırılım halinde, yani negatif senaryoyu çalıştırırsak buradaki desteğin çalışmayacağı günlükte görülen, bakın tekrar açayım. Günlükte görülen benim daha önce çizmiş olduğum şu trendler. Bakın şu trend. Şu trendin çalışmadığını kabul edersek neyle karşılaşırız? O zaman bin üç yüz altmışa kadar bakın şu yükselen hattın olduğu bölgede ayrı bir trend var. bin üç yüz altmışa kadar sarkma söz konusu olur. Böyle bir V işte o zaman tabii ki fiyatlar daha cazip hale gelir ki iyi bir alım fırsatı olarak karşımıza çıkar ve ondan sonraki süreçte tepki daha güçlü gelecektir. O açıdan bu bölgenin kırılması demek stop olunması anlamına gelir. bin dört yüz elli kırılacak olursa satışlar sertleşir. Ortalamalarına göre haftalık yirmi bir E M A'nın ortalamalarına doğru sarkar ve genelde de haftalık ortalamaya vurduğunda daha da altına sarkıyor. Fake de olsa sonra ortalamanın tekrar üstüne atıyor. Çünkü ortalamalar yukarıya doğru, fiyatları bu sefer yukarı doğru çekiyorlar. Ama volatiliteyi, dalgalanmayı artırıyor ve riski artırıyor. Çok oyuncu da bu dalgalanmalardan maalesef zarar görmüş oluyor. E, diyeceğimiz saatlik ortalamanın üstüne atarsa bir miktar pozitiflik devam edecektir. Kısa vadede henüz şu anda bir tepki hareketi emaresi e, işin doğrusu yok. Sadece destek bölgesinde durduğu için ben bu analizi niye yapıyorum? İki, şey, iki sebepten yapıyorum. Bir, destek bölgesinde duruyor. İkincisi bin dört yüz kırk elli bölgesine vurduktan sonra güçlü bir tepki geldi bizim piyasamızda ve destek bölgesinden doğru bu tepki yukarıya doğru atma ihtiyacı içerisinde. İkinci bir husus da şu. Çok tahta Bollinger Bandı'nın, endeks de dahil Bollinger Bandı'nın dışına çıktı. Bollinger Bantı kuralları gereği yüzde doksan ihtimalle fiyatlar bantın içerisinde hareket eder ve Cuma günü bantın dışında kaldı. Komple bantın dışında kaldı. Bu da fiyatları tekrar içine doğru çekme ihtiyacı içinde olacaktır. Yani iki günlük bir tepki hareketi bantın içerisine girecek olan fiyatları beraberinde getirebilir.
Eğer yurt dışı bozuk olmazsa dolayısıyla bu kural gereği aşırı satılmış tahtalar işte pazartesi salı günü bir yataya sarma, endeksin yataya sarması, zikzaklı yukarı aşağı tepki hareketleriyle karşılaşılması, böylece fiyatların tekrar bantın içerisine ve belki bantın orta noktasına kadar ve şurada bulunan süper trende kadar bin beş yüz on bin beş yüz yirmiye kadar hareketi beraberinde getirebilir. Ancak riskleri tekrar hatırlatıyorum. bin dört yüz ellinin kırılması demek riskleri beraberinde getirecek. Çok oyuncu zararına da olsa stop olmak durumunda kalacaktır. Çünkü bin dört yüz ellinin kırılması alttaki destek itibariyle bin dört yüzü, onun altında da bin üç yüz altmışı hedeflenmesine sebep olacaktır. Bunlar tabii kısa vadeli yorumlar. Yani bir haftalık neyle karşılaşabiliriz? Bu yorumlar genelde böyle bir hareket. Yurt dışından bağımsız olarak analiz etseydim şunu söyleyebilirdim. Pazartesi, salı yeşil, çarşamba yatay, perşembe, cuma ise kırmızı olabilecek bir günleri beraberinde getirebilir. Normal koşullarda yapacağım yorum buydu. Ancak yurt dışında ne olup ne biteceğini bilmiyoruz. Yurt dışını görüp izleyeceğiz. Ona göre de her akşam vaktimiz oldukça analiz edip fiyatların bir sonraki gün neyle karşılaşacağını ifade etmeye çalışacağız. Tabii ben orta vade analizlerimi hafta sonu yaptım. Hala işte yayından kaldırmadığım bir video var. Orta vadede işte bu yapıyı oluşturan oyuncuların, ustaların diyelim, zanaatkarların bundan sonraki süreçte neyle karşılaşacağımıza ilişkin ipuçlarını verdiklerini ve işte bu basamak modeli, basamak yöntemiyle nelerle karşılaşacağımızla alakalı bir yorumum olmuştu arkadaşlar hafta sonu. O oradaki yorumlar bağlamında orta vadede fiyat hedeflerinin çok daha aşağılar olma ihtimallerinin olduğunu, ama bu orta vade hedef üç ay, altı ay, dokuz ay arası diyelim. Yani bu yıl içerisinde, ki ben bu analizi yeni de yapmıyorum. Şu çıkışı esnasında da aynı analizi yapmıştım. Hiçbir zaman fiyatların dimdik yukarı çıkması yatırımcıları aldatmamalı. Çünkü bunun çıkış olduğu gibi bir de borsanın dinamikleri gereği tüm piyasalarda olduğu gibi realizasyon döneminin olacağını göz ardı etmemek gerektiğiyle alakalı yorumlarımız ve ikazlarımız olmuştu. Aynı ikazları yine yapıyorum arkadaşlar. Dolayısıyla orta vadede tüm dünya piyasalarında belli riskler var. Aşağı senaryoların çalışması mümkün. Kısa vadede ise dalgalı seyir e, görülmesi normal. Yani iki aşağı bir yukarı, sonra yatay, sonra tekrar aşağı, sonra yukarı, bu şekilde piyasalarla e, piyasalar esas hedeflerine doğru gidebilir arkadaşlar. Yani orta vadede görmesi gereken yer, dayanak noktaları neresiyse oraya kadar gitme ihtimali söz konusu. Kısa vadeli oyuncular için tabii dikkat edilecek şeyler e, bunlar. Yani bu kısa vadeli tepki ihtimali var. Negatif açılacak olursa E, o zaman o tepkiyi e, göz ardı edilmeli arkadaşlar. Yani negatif bir piyasada tepkiye oynanmaz. Onu tekrar ifade ediyorum. Negatif piyasada e, tedbir alınır arkadaşlar. Onu belirtmek isterim. Hatta bazen bu tip sat verdiğinde işler düzelene kadar nakitte kalmak en e, güzel yaklaşım olur. Çünkü kendini kurtarmak istedikçe bir oyuncu aşağı inen fiyatlardan ortalama yapmaya kalkarsa zarar katlanarak büyür. Şimdi biraz vadeli piyasada neyle karşılaşırız onun yorumunu yapmaya çalışayım. Pivot değerleri üzerinden bir yorum yapayım. Sonra da yayınıma son vereyim arkadaşlar. Evet, vadeli piyasa ile alakalı genel değerlendirme yapacak olursak işte Nisan vade, özellikle Nisan vade artık Şubat vade bittiğine göre Nisan vadenin fiyatlaması bakın şekil itibariyle şu şekilde. Pivot değeri ise kapanış, Cuma günkü kapanış değeri dikkate alındığında işte yaklaşık bin beş yüz kırk iki değeri değerinde olduğu görülüyor. Pivot değerini bin beş yüz kırk iki ben alıyorum. bin beş yüz kırk iki pivot değeri dikkate alınırsa tepkili hareketlerde iki noktaya özellikle dikkat etmekte fayda var. Bir tanesi bin beş yüz elli yedi ilk direnç noktası, bin beş yüz kırk iki pivotsa bin beş yüz elli yedi direnç noktası olarak karşımıza çıkar. Onun üstünde ise bin beş yüz yetmiş bölgesine kadar, yani elli yedi hatta yetmiş yetmiş sekiz bölgesine kadar, şu bölgeye kadar bir, eğer tepki devam ederse buraya kadar bir hareketle karşılaşmak mümkün. Fiyatlama zaten oldukça düşük arkadaşlar. Peki satışların devamı halinde ne olur derseniz biliyorsunuz V I O P'ta sadece rakamları izlemek lazım. Analiz de çok fazla yapmamak lazım. Rakamlar eğer pivotun altına gelecek olursa o zaman bin beş yüz yirmi sekiz, bin beş yüz otuz hedeflenir ilk destek noktası olarak. Onun da altında bin beş yüz ona kadar gidebilecek olan, bin beş yüz dokuz, bin beş yüz ona kadar gidebilecek olan bir fiyatlamayı beraberinde getirir. E, analiz etmiş olsaydık zaten şöyle bir trend çizmiş olacaktık. E, analiz eğer yapmış olsak, ki ben e, vadeli de analiz yapmak yerine rakamlara riayet etmenin çok daha e, yararlı olduğunu düşünüyorum. Yoksa analizlerde, e, özellikle vadelilerde çok fazla yanıltırlar arkadaşlar. Burada bakın işte üçlü dip e, gösteriyor. Tepki itibariyle buraya kadar bin beş yüz sekseni gösteriyor. Ancak e, siz bu, bu şekilde analiz edersiniz. Kaldıraçlı sistem olduğu için fakat fiyatlar aşağı doğru gider ve yanılırsanız neticede zarar katlanarak büyür. Onun yerine fiyatlar eşik değerleri, destek ya da dirençleri geçtikten sonra hangi algoritmik yapının çalışacağı, fiyatların nereye kadar gideceğini kestirmek çok daha e, sağlıklıdır, çok daha yararlı olur. Bakın burada dikkat ettiyseniz pivot değerleri dikkate alındığında fiyatların nasıl çalıştığı ve nerelerden e, fiyatların döndüğüne e, bakarsınız. Özellikle biz işte V I O P'ta altı Mart'ta bir V I O P kursu açacağım. V I O P'la alakalı altı Mart eğitiminde bu sistemin nasıl çalıştığı, nelere dikkat edilmesi gerektiği, pivot değerinin niye önemli olduğu, Pivot altının ve üstünün ne şekilde belirleneceği ve nasıl kullanılacağı, hangi yapılarda ve para yönetiminin nasıl olacağı, hangi formasyonlarla çalışacağı, eşik değerleri geçerse istatistiksel olarak yüzde seksen yüzde doksan ihtimalle görülmesi gereken değerler nelerdir? Önceden pozisyon alıp o değerler doğrultusunda hareket etmek mümkün. Bunun altı Mart'ta kursunu da zaten düzenlemiş olacağız. Evet, VİOP yatırımcısı için de genel anlamda söyleyeceğim, görselleştirerek söyleyeceğim şey bu. Normalde dediğim gibi ben VİOP'ta analiz yapmıyorum arkadaşlar. VİOP analizi yerine rakamlara riayet etmek çok daha e, sağlıklıdır. Rakamlar da bin beş yüz kırkın ara destek olduğu, yani pivot değeri aslında destek olarak da ben bakmıyorum da pivot değeri olarak değerlendirileceği. E, Çünkü genelde fiyatlar eğer buralara inerse buralarda zikzak yapıyor. Ve daha sonra da bir yöne karar veriyor. Ne tarafa, hangi yöne gidecekse o yöne doğru sert hareketler görülüyor. Ve destek direnç bölgelerinden de eğer dönecekse ki dönüyor, o zaman da ters yöne hareketler yapıyor ve gün içerisinde dikkat ettiyseniz hem aşağı hem yukarı, bakın şöyle aşağı yukarı aşağı yukarı aşağı yukarı kaç kere bütün yatırımcıyı bir aşağı bir yukarı gereksiz bir sürü stop ettiriyor. Onun yerine bu stoplar yapmak yerine sisteme uymak, hedef değerleri doğru belirlemek, destek ve direnç noktalarını doğru belirlemek, zaman zaman da kısa montanlı, dar marjlı işlemler yapmak çok daha karlı olabiliyor yatırımcı açısından, onu ifade edeyim. Peki arkadaşlar, bu kadar bir analiz yapalım. Kendinize iyi bakın. Söylediklerim yatırım tavsiyesi değil, genel olarak grafik okuma ve bilgi vermedir. Hoşça kalın arkadaşlar. Esas olan sağlıktır. Eğer ki zarardaysanız da canınızı sıkmayın. Borsa bu. Düşer de çıkar da. Onu da ifade etmek istiyorum. Zaman gelir işte bunların hepsi unutulur. Ancak yine de tedbirli olmakta fayda vardır. Bunu da söylemek istiyorum. Yani yüzde yüz malda olmak yerine gerektiğinde nakit olmak yatırımcıya güç ve moral verir. Her zaman da tahtada olmamak lazım arkadaşlar. Yani kritik zamanlarda, sıkıntılı zamanlarda dinlenmek, biraz piyasadan uzak durmak daha sağlıklı sonuç verebilir. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.